Merhaba değerli takipçilerimiz. Bu videomuzda sizlerle beraber bir ürün incelemesi yapacağız. Bu videomuzda sizlere K A S firmasına ait köşe termostatik radyatör vanasını inceleyeceğiz. Değerli takipçilerimiz, bu ürünle ilgili daha önceden sizlerle böyle bir spoiler tarzında bir açıklama yapmıştım. Çeşitli ürünler göstermiştim. Tüm, tüm ürünleri bu şekilde sizlerle birebir inceleyeceğiz. Ve özellikleri nelerdir vesaire tüm bilgiler çerçevesinde. Daha sonraki videolarımızda bu ürünlerin montajını nasıl yapacağınıza dair videolar paylaşacağım. Bu küçük bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra şimdi hep beraber videomuza başlayalım. Arkadaşlar, ürünü aldığınızda şu şekilde bir kutuyla sizlerle geliyor. Direktmen zaten ürünün üstünde böyle güzel bir sloganı var. Ciddi anlamda bu ürün tasarruf sağlayan bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Ürünün ilk önce bu şekilde baktığımızda zaten köşe tip olduğu için bu şekilde ürünün zaten üzerinde resmi var. Ürünün T S E N iki yüz on beş nolu standartlar, yani uluslararası standartlara da uygun olarak üretildiğini. Ürünü şöyle bir yan çevirdiğimizde termostatik vananın faydalarını açıklayan bir böyle metin var. Bu metni hızlı hızlı sizlere bir anlatayım. Aslında başka bir videoda bu faydaları böyle detaylı uzun uzun anlatmayı planlıyorum ama şimdi şöyle üstten üstten size anlatayım. Şöyle ilk başlarda farklı odaları farklı sıcaklıklarda ayarlama imkanı. Mesela e, salonunuzu yirmi yirmi iki derece, yatak odasınız on altı on sekiz derece, banyonuzu yirmi iki yirmi dört derece gibi e, farklı farklı sıcaklıklarda odalarınızı ayarlama imkanı sunuyor. Bu çok güzel bir özellik, özellikle belirteyim yani. En önemli şeylerden biri daha önceden dile getirdiğim üzere e, gereksiz yere ısınmayı önlüyor. Mesela bazen böyle odalarda artık terliyor insan ama başka odaya geçtiğinde üşüyor. Bu dengesizliği ortadan kaldırıyor. Yani ısı değişikliklerinden olumsuz etkilenmeyi önlüyor. Şöyle bir şey söyleyebiliriz bir sonraki madde için. Örneğin gündüz bir odanız güneş ışığı görüyor. Güneşle ısınıyor ama diğer odanız daha ısınmamış, soğuk duruyor. Yani mesela şu an benim bulunduğum evde bir cephe kuzey, bir cephe güney. Bir cephem çok güzel ısınıyor güneş olduğu gibi ama öbür cephem buz gibi. Bu vana özellikle hani güneş gören oda ısındığı gibi peteğini kendisi kapatıyor. Bu sayede bana ciddi bir şekilde ısı tasarrufu sağlıyor ama diğer odamı da ısınmasını devam ettiriyor. Mesela yukarıda saydığım özellikler bile bu cihazın yüzde otuzlara kadar tasarruf sağlamasını sağlıyor. Cihazlarınızın Yıpranma olasılığını düşürüyor, verimlerini yükseltiyor, ömürlerini uzatıyor. Şöyle, bu vana zaten ısınma sistemini otomatik olarak kendisi balansladığı için dengeli bir ısınma sağlıyor. Bu çerçevede gerçekten yaşam konforunuzu üst seviyelere çıkardığını söyleyebilirim. Bu vanaların çalışmasında ekstra bir enerjiye ihtiyaç yok. Kendileri zaten mekanik olarak çalışıyorlar. Tabii sessiz çalışıyorlar. Bu özellikler çerçevesinde ciddi anlamda sizlere yakıt tasarrufu sağlayıp kendi, yani bu ürünü aldığınız parayı kısa bir sürede amorti etme fırsatı sunuyor sizlere. Ürünü şöyle arka yüzüne çevirdiğimde üreticiyle ilgili bilgiler, ürünün içeriği, termostatik başlık, vana gövdesi, test başlığı, somun ve masura diye parçalar var. Şu tarafı çevirdiğimde bizim için en önemli şeylerden biri aslında on bara kadar bu sistem maksimum çalışabiliyor ve yüz yirmi dereceye kadar dayanabildiğini söylüyor. Şimdi şöyle bir ürünü açalım, bakalım içinde neler var. Şöyle kutuyu açtığımızda ürünün başlığı çıkıyor. Şöyle tekrar baş-, baktığımızda test başlığı, ee, şöyle indirelim. Baktığımızda evet, termostatik köşe vanası, ee, bu da gövde kısmı olarak geçiyor. Şöyle kutuyu biraz daha inceleyelim. Şu e, somun ve masura diye geçiyor. Somun ve masura kısmı. Şöyle şu kutuyu da şöyle indireyim değerli takipçilerimiz. Ürün içinde şöyle yakınlaştırayım. Garanti belgesi kendi içinde, kutunun dahilinde. Şöyle indirelim. Biraz sonra şunları bir de bir montajını göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aslında kutudaki yazıların bir kısmı da burada. Şöyle yakından bakalım. Bu ürünü kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair bilgiler var. Yani kullan-, kullanırken şöyle bunu poşetten çıkartayım aslında. Şöyle daha güzel olur. Çünkü bun-, bunları tek tek üzerinde anlatacağız. Vanayı kullanırken başlık üzerindeki işaretleri ısı gereksinimlerinizi dikkate alarak e, kullanın diye bir şey var. Şu an şöyle gördüğünüz ısı değerleri. Şu an burada gördüğünüz, şöyle bak, burası bu. Kış aylarında şu işaretin yıldız konumuna getirin. Mesela şurada var. Yaz aylarında beş konumuna getirin. Şu şekilde. Biraz parlama oluyor. Hem videoyu anlatıp hem şey yapmaya çalışırken. E, kombi sıcaklığının termostatta belirlenen sıcaklıktan daha yüksek olmasını sağlayınız. Yani kombi sıcaklığınızı e, şu hangi sıcaklıkta kullanacaksınız, bu sıcaklığın üstünde olduğundan emin olunuz diyor. Aksi takdirde sirkülasyon pompası devrede olduğu durumda vanadan akış sesi duyulur. Belli aralıklarla kursörü bunu beş konumuna alıp başlık bağlantı somununu sıkma yönünde çevirerek boşluğunu gideriniz diyor.
E, dairenizin tesisatını temiz tutmak için filtre kullanın tarzında bir uyarı var. Özellikle bu başlık odanın sıcaklığını algılıyor değerli takipçilerimiz. Yani şu gözeneklerden. Bu yüzdendir ki yani no, üzerine herhangi bir şey asmayın. E, astığınızda bu işlevini göremez. Bu arada bilginiz olsun. Yani bu ürün sessiz çalışan bir ürün değerli takipçilerimiz. Eğer bundan bir ses çıkıyorsa dengesiz bir akış vardır ve bu bunu engellemek için kat girişlerinizde basınç dengeleme valfleri kullanılması tavsiye ediliyor. Bu ürünün sessiz çalışmasını sağlamak için maksimum basınç değişimi otuz otuz beş kilopaskal'ı geçmemelidir şeklinde bir dikkat edilmesi gereken hususlar kısmı var. Hemen şöyle yan tarafa geçiyoruz. Örnek olarak vananın bağlantı şekli nasıl olmalı? Mesela diyor ki vana peteğe şekilde takılmamalıdır. Peteğin üstüne herhangi bir engel olacak bir şey takılmamalıdır. Petek özellikle en çok yaptığımız hatalardan biridir. Şurada gördüğünüz üzere perde asıyoruz. Perde peteğin üstüne kapatmamalıdır. Yani bunlar yanlış uygulamalar değerli takipçilerimiz. Bu da teknik özellikler. Yani burada birçok bilgi var. Şöyle çeviriyorum. Garanti belgesi. Yani vanayı nasıl ayarlamanız gerektiğine dair. Yani şu başlığın. Şu kısım biraz önemli değerli takipçilerimiz. Onu size dile getireceğim. Başlık etrafından ortamda bulunan havanın rahatça akabilmesi için en az yirmi santim çevresinde akışı engelleyecek perde veya eşya ve benzeri cisim konumlandırmayınız. Yani bunun etrafında yirmi santim bir boşluk olsun ki hani bu ızgaranın içinden rahat hava akışı olsun ki bu başlık görevini yerine getirsin. Şimdi bir gövdeyi de bir montajı nasıl yapacağımızı elle göstereceğim sizlere. Şöyle bir şema şeklinde gösteriyor. Şimdi bu bizim başlık. Bu peteğe bağlanması için gövde, gövdenin üstünde gördüğünüz üzere bir ok işareti var. Suyun akışını gösteriyor. Ee, bu somunu şöyle şu şekilde. Bu arada şunu belirteyim. Şurada bir conta var. Şu conta şuraya konik oturduğu için gerçekten bir sızdırmazlık sağlıyor. Ee, başka bir videoda incelediğimde şu koniklik aslında buranın içine güzel oturduğu için bu contasız da sızdırmazlık sağlayabiliyor denilmişti. Çok basit bir şekilde sıkıyoruz. Aslında şöyle elle sıktım ama tabii bunu e, montajı gösterirken anahtarla sıkacağım. Test başlığı bu diyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. Test başlığını şöyle geçiriyorum ya. Şu an e, açık konumda. Hani şöyle sesi gelecek. Şöyle hemen üfleyeyim.
Şimdi test başlığını hemen şöyle çevirdim. Kilitlendi değil mi? Şu an bir ses gelmiyor aslında. Gayet güzel işlev görüyor. Test başlığı sadece açıp kapamak için, yani aslında sisteminizi test ederken sızdırmazlık vesaire e, durumlarında bu başlığı kullanabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, ürünü şu şekilde, ürünü yani şöyle çeviriyorsunuz bir beşe, bir şu yıldıza getirin. Sonra bir ters çevirin takmadan önce ve şuraya itin. İttikten sonra şuraların şu iç kısımlara denk geldiğine emin olduktan sonra itin. Ama tabi tatlı bir tık diye bir ses gelecekti. Oturdu gene ve bunu bir sona kadar sıkın. Şurası açılıp şunu iyice bir şekilde kilitleyecektir ve şu an kilitlendi. Evet arkadaşlar, şu an iş çalışmaya başladı. Şöyle de gösterebilirim. Belki gör, daha rahat görürsünüz. Bakın. Böyle sıkıyorum. Şu an contası oturdu. Şöyle hemen karşınıza bir üfleyeyim. Bir şey yok. Şu an neredeydi? Şurada bakın sıfır. Şöyle bir beşe götüreyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle alıyorum. Açıldı. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu ürünü bu şekilde toplayabilirsiniz. Basittir. Yani kendiniz evde de bunu yapabilirsiniz. E, şu ürünü şöyle hemen yanımdaki petekten sizlere basit bir şekilde e, onca resimde detaylı şeyler anlattı ama önemli şeylerden birini göstereyim hemen sizlere. Şimdi benim mevcut tesisatım bu arkadaşlar. Mevcut tesisatım bu. Bu ürünü bu vana gibi böyle dik bağlamayın. Buradan yeteri hava akışı geçmeyeceği için bu ürün işlevini görmeyecektir. Bu ürün, tabi bu ürünlerden birçok model var ihtiyacınızı karşılayacak. Bu arada belirteyim. Bu ürün bu şekilde bağlanmasını tavsiye ediyoruz ki buradan yeterince hava akışı geçsin ve vana bu şekilde su akışına izin versin. Tabi biz bu ürünleri birkaç daha diğer model daha var. Onları da inceledikten sonra bu şekilde teker teker nasıl montaj edeceğimizi göstereceğim. Bu sizleri önden bilgilendirme amaçlıdır. Evet arkadaşlar, şimdilik sizlere aktarabileceğim bilgiler bu kadar. Evet değerli takipçilerimiz, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı da gelecek. Anında haberdar olmak istiyorsanız şura ve şurada çıkacak gerek bizim kanal gerek de Kas firmasının YouTube kanallarına tıklayıp abone olmak. Abone olduktan sonra çan butonunu açmayı unutmayın. Çan butonunu açtığınızda bu tarz videoyu yayınladığımız an anında bildirim gelir sizlere. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp herhangi bir yorumunuz veya sorunuz olursa çekinmeden yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.